Yağmurlu bir Ekim gecesiydi. Oregon'un sisli dağlarının arasında, yolları ormana gömülmüş, haritalarda bile zor bulunan küçük bir kasaba. Adı Dewsbury. Burası sadece 600 kişinin yaşadığı, herkesin birbirini tanıdığı sessiz bir yerdi. Ama bu sakin görüntünün ardında 60 yıldır süren karanlık bir lanet saklıydı. O gece kasabanın genç kadınlarından biri, Helen Moore, ansızın ortadan kayboldu. Komşusu Margaret Lewis, Helen'i son gören kişiydi. Onun anlattığına göre Helen, arka bahçesinde elinde bir fenerle duruyordu. Çitin önünde, karanlığa doğru eğilmiş ve sanki orada biri varmış gibi fısıldamıştı. Ardından Helen, yağmurun altında karanlığa doğru yürüdü ve bir daha geri dönmedi. Ertesi sabah işe gitmeyince ailesi polise haber verdi. Polis eve girdiğinde bodrum kapısının kilidinin kırık olduğunu gördü. İçeride duvarlara kazınmış onlarca tarih vardı. 1927, 1937, 1947, 1957. Hepsi 10 yıl arayla yazılmıştı. Yanlarında ise göz, kapalı kapı ve anlamı bilinmeyen garip semboller vardı. Araştırma derinleştikçe polis, bu tarihlerle kasabada yaşanmış eski kaybolma vakalarının birebir örtüştüğünü fark etti. Her 10 yılda bir, kasabadan biri ortadan kayboluyor ve bir daha bulunamıyordu. Kasabanın en yaşlı sakini Henry Caldwell, bunun adının Kasabanın Borcu olduğunu söyledi. Rivayete göre 1920'lerde büyük bir kıtlık sırasında kasaba halkı ormanda yaşayan yabancı bir adamdan yardım istemişti. Adam onlara yiyecek getirmiş ama karşılığında her 10 yılda bir kasabadan birini istemişti. Ve kimse hayır diyememişti. Helen'in kaybolduğu gece Henry, polis memuruna sadece şu sözleri söylemişti: "Fısıltıları duyarsan çok geç kalmışsındır." Olaydan bir hafta sonra Helen'in ailesine adresi olmayan eski bir kutu ulaştı. İçinde tek bir kadın ayakkabısı çamurla kaplıydı. Yanında ise kurumuş kan lekeleri olan bir not vardı. Notta sadece şu yazıyordu: "Sıradaki sensin." Ve sonra 40 gün boyunca hiçbir şey olmadı. Ta ki 40. geceye kadar. Gece yarısı saat 23.47'de Helen'in evi kendi kendine ışıklandı. O an kasabada elektrikler kesikti. Ama evin pencerelerinden sarı bir ışık sızıyordu. Komşular içeriden ayak sesleri, kapı gıcırtıları ve boğuk fısıltılar duyduklarını söyledi. Polis eve girdiğinde kimse yoktu. Sadece bodrumun duvarında yeni kazınmış bir tarih vardı. 2027.
Bugün Dewsbury hala sessiz bir kasaba. Geceleri sokaklar bomboş. Herkes kapılarını kilitliyor, pencerelerini kapatıyor. 2027'ye sadece 2 yıl kaldı. Ve herkes bunun ne anlama geldiğini biliyor. Kasaba halkı, ormana girenlerin geri dönmediğini ve geceleri rüzgarın arasında uzaklardan gelen bir kadın fısıltısının duyulduğunu söylüyor. Bekle, geliyorum. Helen Moore hala bulunamadı ve belki de bulunmaması daha iyi.